Kurbanlar oyunu iki dakikada Gen Rush'ta da bitirebilir. Katil Slug da oynayabilir. Kim nasıl istiyorsa. Ha, çok basit bir konu. Aşırı basit bir konu da yani. İnsanları baskılamayın oğlum artık. Tunnel yaptın, camp yaptın. Bunu bırakın yani. Bu bu bildiğin şey gibi oğlum. Günümüzdeki sansür gibi anasını satayım. Şunu diyemezsin, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. İsteyen istediğin gibi oynamalı. Ben bu konu hakkında bir video yapacaktım zaten de hala şey fırsat bulamadım ya. Ya Vio mesela he, o sana göre mantıklı bir şey. Bana göre de mantıklı geliyor. Hani oyunu direkt bitirip kaçmaktansa takılmak. Ama öyle yapmak isteyen de yapabilir abi ki yapıyorlar yani. Sen gidip Gen rushladın diye adama laf edince ne diyor? Gen yapmayayım mı amına koyayım diyor. E sen de o zaman aynı şeyi katil için de düşün yani. Ya buna işte herkes bir şey diyebilir yani. Herkesin bir fikri vardır yani. Ama dediğim gibi ben hiçbir şekilde bunun e, hakkının bir oyuncuya düştüğünü düşünmüyorum yani. İstediği gibi oynamanın e, kararını oyuncu verir bence. Oyun buna müsaade ediyorsa ve bu yasak değilse sen bunu istediğin kadar kullanırsın. Abi bunu fixlemek de düşeyine indi B bir'in elinde. Mesela Leatherface'in face camp yapması, yani adam kurtarmak neredeyse imkansız bir şey. Leatherface'in face camp'inden. Mümkün ama neredeyse imkansız. Hani bunu mesela counterlayabilir yani bir şekilde. Testereyi açamaz kancanın dibindeyken gibi gibi. <laughs> Evet, bayağı rage geçirdi şu an ya artiste. Of. <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye? <laughs> Allah aşkına. <laughs> Ya kanka. Acıdım adama ya. Çok çok masumdu abi. Aa!
Hop. Çök Esma çök. Ahmet öldü diye öldü.
Boy. Baba boy. <laughs> Nasıl it? Please, please, please. Ah, ah, ama what the fuck? O ne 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 ne? <laughs> Ee, tamam, okay, I'll take it. Ama önümdeki tümsek. Dead Hard atacaktım ya. Ya kimseye takılma diyecektim.
Ya Mete. What the fuck? He? Ne? Oğlum adam düştüydü. Ya.
Geldi. Gelmedi, bırak. Hayır, bende değil. Mami sana geliyor.
What the fuck amına koyayım, ne oldu? Oh. Tamam. Oo, bu baya zor. Anın cümlem biteydi pezevenk.
Kulakları duymuyor da Blink iyi. Fena değil.
Bence bence metal metal dinleyerek Nurse oynuyor.
Ay. Korkudan da dert attım.
Metal die motherfucker die motherfucker die diyerek Nurse oynuyor.
Oh. Okay. Yatırdım yatırdım.
Ana binadayım.
<laughs>
Ben Dead Zone'dayım.
Ya bu adam D C atar. Bir daha bitirin çıkar bu adam oyundan. <laughs>
Sence yüzde kaç?
Bitiyor benim. Ben Mami'ninkine devam ediyorum.
Tamam, herkesin jeni bitecek Osman'ım.
Oy oy oy.
Berlin'in yüzde kaç?
Çıktı kanka adam.
altmış falanım.
Çıktı. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Hadi bakalım Felix. Tek yeme modundasın. Palet indirdin. Geri atladın. Kafayı yedin. Ve ölümdesin. Ve D C atıyor. Görüşürüz Felix. Asiktir. Hasisik. Şimdi en iyi ihtimalle M bir yeriz. Oh! Aa, kulağım kaşınıyor. Oğlum neler oluyor? <laughs> Adam düz oynuyorum sanmış. Okay. Tamam, şimdi işte elimizdeki fırsat. Harika harika harika, sen harikasın. Doğru anı kol kullandık. Palet malet palet. Çık oradan. Çık kafana. Öldün ki. Şaka. Hayatta kaldım. Git Steve. Git.
Aa sattı. <laughs> Enayi.
Şu an Dilsat seyirdir.
<laughs> Adamın kancada ölüp öl, ölmemesini belirleyecek süre çok uzun çünkü. Sıkıyorum. Aha kardan adama girdi chat. <laughs> Komik duruyor. <laughs> Beni D C Mami'nin odaya çekecek. Haydi görüşürüz. Hoşça kal ne ya.
Yedinciydi. Altıya düştüydü. Mami istedi yediye geri çıktı.
Ben de çocuklar.
Basayım mı o zaman, basayım mı?
Sayılır inşallah ya.
Öyle yedi yani şu anda değil mi?
Oy!
Evet.
Oy!
Seninkini iade ettim zaten abi. Ama dem, ö- ö- öbürünü oynadım.
Damn. Şey yaptım, fall tag yaptım videoda gösterdiğim.
Balık gibi abi.
Lan bro, bravo Mami ya. F O Tekine başlayacağım amına.
Abi ne mızıkçılığı, yürü git. Teyze hoş geldin, selam.
Sıcak. Fall tag diyorum.
Sıcak. Çok sıcak. Daha da sıcak olacak.
Güzel. Beyaz yedi.
Tek, tek, tek can yapar, tek can yapar.
Dökülelim sağlara.
Lan oğlum ne ara astı da geldi.
Bu Ahmet kaça gitti bunu demiş.
Amına koyayım şunu yap da dökülelim sağlara.
Kaça gitti pro ne lan?
Orospu çocuğu.
<laughs>
Beyazı var, şey ölüm düğmesi var.
Ölüyorum.
Üf ya İbo beni deli ediyor.
Eyvallah.
Dünyanın en güzel bloğunu almış olabilirim amına.
Gecem ya.
Dünyanın en güzel bloğunu almış olabilirim amına koyayım ya.
Evet ya. Oğlum sarıları tutturamadım heyecandan amına.
Ya salak sakin olsana.
Doçke.
Bana bana yapılsa şu an otuz kere asılmıştı şey asamamıştı amına.
Beyaz değil mi lan o sarı mı?
Asılmıştım. Gene
Asamamıştı.
Beyler.
Bunları yarın kesemem ya.
ben asılıyorum amına.
I need your help.
Malı iliyorum.
Öleceğim.
Ananı s-
Ali doğruyorum la galiba bir sorun
Ölmüyorum, ölmüyorum.
İrlanda'ya değişik. Angus ismini ben nereden duyuyorum ki abi?
İbo Jenny yapıyorsun da.
He.
Tamam şunu yapak gel.
yok nokta. Uyumsuzluğu mu var?
Enayi bu light, enayi.
on beş tatilde inşallah Hellgamer.
Yok ya. Şunu yapabildiğimiz kadar yapak.
Main'de. Mami geleyim mi?
Ya siktir git. İlk asılışın olmuş. Mal mısın çocuk?
Eyvallah burun.
Hı.
Yemin ediyorum Egoni iki ya. Ya şu perk'i yapma oğlum.
Eyvallah.
Ay.
Niye?
Jen'i bitirek daha önemli ya. Yine hasar yiyince gidecek zaten.
Kanka daha ne yapayım? Bana bir anlatsana.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you.